Arkadaşlar ben e, stickerlarımın, daha doğrusu arkadaşlar ilk önce merhaba demeyi unuttum. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber e, bir diğer videomda dediğim gibi, yani bir diğer videomda bu şeyi yapmıştık ve şimdi arkadaşlar onun devamını getiriyorum. Video çok uzun olduğu için kapatmak zorunda kaldım ve e, böyle bütün böyle yeşil şeyleri buldum. Şimdi <clears throat> arkadaşlar başka yeşil şeyler bulacağım. Sticker açısından yani. Mesela bunu arkadaşlar ya da bunu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şimdi e, diğer videomda tam altı tane e, boyam vardı. Şimdi bu altı tane boyayı kullanmak şart mı diyorsunuz ama e, iste, isteyenler boyayabilir, yani kullanabilir, istemeyenler kullanmayabilir. Evet, şimdi ben e, şöyle süslemeler yapmak istiyorum. Kalpler çiziyorum. Ondan sonra yıldız çiziyorum. Bir tane de şuraya bir yıldız çizmek istiyorum. Kare. Yıldız. Üçgen. Böyle şekiller çizdikten sonra arkadaşlar e, ben yine bu kalemimle e, şuraya şöyle yazmak istiyorum ki e, T yazdım. Ama T ile ne yazacağım? Şimdi e, T ile bir şey yazmak istedim ve baştan bu kalemimle yazdım. Yani bu kalemle baştan yazdım. E, tam yazalım. Tam yani tam güzel anlamında. Ta hmm. Evet, tam yazdım arkadaşlar. Ondan sonra e, çok ince bir uçlu kalemim vardı şöyle.
Arkadaşlar bunlar e, Woobox'ta da satılabiliyor arkadaşlar. Ben bu arada buradan aldım. Ama Woobox'ta daha kaliteli satılıyor. O yüzden size Woobox'tan almanızı e, tercih ederim. Bu açıkmış. Bu da açık bir renk. Demek ki bununla yazamam. Yani demek ki bunu, <laughs> ben, ben bununla yazamam o zaman. Bu da açıkmış. Ay. O zaman şununla yazayım arkadaşlar. Ee, buraya da ben şöyle bir şey yazmak istiyorum. Buraya da yazacağım ki yeşil yeşil günü kalp kalp yıldız yıldız. Ve arkadaşlar ondan sonra arkasına da şöyle bir şey ekliyorum. Arkası burada da burası. Şöyle. Bir bu. İki bu. Üç bu. Şöyle bir şey yazmak istiyorum. Ve ondan sonra da şu kalemimle şöyle etrafına kalpler yapıyorum. Çok belli değil mesela bunların yazmaları. Şurada zar zor görünüyor. Birazcık bastırayım. Tabii daha kaliteleri, kalitelileri var. Şöyle. Ve arkadaşlar benim sadece yeşil videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle.